Herkese merhaba arkadaşlar, ben Vanhoria kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Sahil Güvenliği hikayemizin birinci sezon yedinci bölümünü hep birlikte oynayacağız. Başlayalım. Okyanus kıyısında mangal ama bir fırtına yaklaşıyor. Hadi bakalım. Evet, bölüm yedi, piknik. Yoğun bir günün ardından Kim sadece uyumak istedi ama kızın hala bitmemiş bir işi vardı. Michael'a rapor vermeli ve ondan öğrenmeliyiz. Belki laboratuvardan bazı veriler var. Michael, iyi akşamlar. Ajan, bana bir haberiniz mi var? Köpek balıkları beni pikniğe davet etti. Onlara yaklaşmayı umuyorum. Ana yemek olmamak için dikkatli olun. Şimdilik çok iyi davranıyorlar. Kesinlikle bazı can kurtaranlardan daha iyi. <laughs> Doğru. Tamamen iyileşmiş olduğunuza emin misiniz? Ben turp gibi neredeyse normal. E, neredeyse normal diyelim. O zaman belki de tamamen iyileşmelisiniz. Gücüm piknik için kesinlikle yeterli. Bu cesaret verici. İlaç hakkında herhangi bir bilgi var mı? E-postanızı kontrol edin ajan. Laboratuvardan bir rapor var. Elbette güvenli bir bağlantı kullanın. Tabii ki. Raporunuzu bekliyorum. Görüşürüz. Kız aramayı bitirdi ve raporu açtı. Peki burada ne var? Ah, kütle spektrogramı. Hmm, ilginç. Feni... Ne? Feni... Bir dakika. Feniletilamin. Ha, feniletilamin. Ase, asetil dietilamid. Fena bir karışım. Kızın omurgasından yine bir ürperti koştu. Bütün bunları bir araya getirmenin iyi bir fikir olduğuna kim karar verebilir? O bir dahi veya klinik bir salak. Telefon çaldı ve kız beklenmedik bir şekilde titredi. Jack, neden uyumuyor? Dinliyorum. Bugün sörf yapmak için yeterince iyileştiğini fark ettim. Sesi yorgun ve mutsuzdu. Demek sorun bu mu? Sana ne? Kendimi daha iyi hissediyorum. Ee, bunu söyleyelim. Endişelerin için teşekkürler. Programımız hakkında daha çok endişeliyim. Eğer sörf yapacak kadar sağlıklıysan vardiyada durabilirsin. Peki ya gelmezsem? Artık yardımıma güvenemezsin. Yarın planörde görüşürüz. Daha doğrusu bugün. Harika bir konuşmamız oldu. Kesinlikle. Öncekilerden daha iyi bence. Sabah istediğimden daha hızlı geldi. Kim yeterince uykusunu alamadı ve dünkü tahtayla yaptığı egzersizlerden sonra güç, neşe katmadı. Mümkün olduğu kadar dikkatli hareket etmeye çalışarak kız içeri girdi.
Jack dışında herkes oradaydı. Kurtarma ekibi masayı çevreledi ve canlı bir şey hakkında konuşuyorlardı. Selam. Geri döndün. Nasılsın? Daha iyi. Burada ne var? Yeni telsizler. Jack odaya girdi. Masanın üzerine bir klasör attı ve konuşmaya devam etmek artık gerek kalmadı. Kim? Hoş geldin. Hoş, hoş bulduk canım. Sanki dün beni aramadın ve burada olmamı istemedin. Ne kadar hoş. Görüyorum ki telsizleri zaten fark ettiniz. Kanalımız her zaman olduğu gibi üçüncü. Bu hafta Ryan ilk kulede. Anladım. İkincide Caleb, üçüncüde Chloe. Neden benden bahsetmiyor? Beşincide Zoe, altıncıda Kim? Telsizleri almayı unutmayın. İyi saatler. Arkasını döndü ve çıktı. Görünüşe göre bugün yalnız görevdeyim. Tebrikler, bisikletinden eğitim tekerlekleri çıkarıldı. Bunu kutlamalıyız. Ha, kutlamak için bir sebep olsa. Ben bir yerlere giderdim. Bu sorunu daha sonra çözelim. Yoksa gvardiyaya geç kalacağız. Saçımızı değiştirebiliyor muyuz? Değiştirelim. Şu makyajı da bir çıkaralım. Ee, işteyiz. Makyaja gerek yok. Bakalım. Açık saç olmaz. Ee, toplu saç olsun. Bakalım bakalım. Ay bunlar ne kadar tatlı. Ama yok. Yani şuna olmaz. Bakalım. Evet, bunlardan biri olabilir. Hmm. Bu olsun. Hmm, Acemi plajında oldukça yakın. Ve oldukça ıssız. Her zaman böyle mi yoksa sadece bugün mü merak ediyorum. Gün çok yavaş ilerledi. Birkaç saat içinde meydana gelen tek olay ilk yardım çantası yardımıyla çözüldü. Bir tatilci parmağını şezlonga vurdu. Aman ne kadar kötü bir yara ya. Sıkıcı. Kız düşünceli bir şekilde telsizi aldı. Kanal neydi? İlk, üçüncü, sekizinci. Üçüncü. Sana söylüyorum, orada en iyi daiquiri servis edilir. Beni duyuyor musun? Hemingway'in sanatının hayranı gibi görünmüyorsun, tamam. Bu arada daiquiri, I B A'nın resmi listesinin unutulmaz kategorisinde. Beni duyuyor musun? Ryan, çok fazla şey biliyorsun, tamam. Önemli bir çalışma kanalı gibi görünmüyor. Çocuklar sakin olun, yoksa hepimiz payımızı alacağız, tamam. Zoe, en sevdiğin kokteyl hangisi, tamam. Meyve suyu severim. Zoe dışında birine yaklaşmaya çalışmalıyız. Neyi kaçırdım? Beni duyuyor musun? Caleb'in ne kadar sıkıcı olduğu, tamam. Ryan, tüm ilgi alanlarının bikinili kızlara odaklanmadığını kanıtlamaya çalıştı, tamam. <laughs> Hey, ne yapabilirim? Bu hala kültürel bir plaj. Çıplaklar kampı değil. Beni duyuyor musun?
İçeceklerden bahsediyordunuz. Nereye gideceğimize karar verebiliriz. Birkaç yer biliyorum. Favori bir yerin var mı? E bunu söyleyelim. Tabii ki var. Bu Regent Bar, tamam. Daha sessiz bir yer tercih ederim. Beni duyuyor musun? Ben bir kulübe gitmek istiyorum. Ananas'ta harika canlı bir program var, tamam. Jack bundan kesinlikle memnun olmayacak. Ben kulüpleri sevmiyorum, tamam. Yayını kirletmeyi bırakın. İşinizi yapın. Beni duyuyor musun? Ah Kim, Jack de bizimle kutlamaya gelecek değil mi? Beni duyuyor musun? Hmm, Jack bizimle gel. Seninle de zaman geçirmekten mutluluk duyarım. Beni duyuyor musun? Fazla bir gerek göremiyorum, tamam. <laughs> Hadi kardeşim, uzun zamandır takılmıyoruz. Beni duyuyor musun? Belki para harcamak istemiyor. Ben ısmarlıyorum, tamam. Jack'i davet etmeyi seçtiniz. Tamam. Bir bakalım, içinize dönün, tamam. Jack ile ilişkiniz düzeldi. Tamam. Jack'in sesi şaşırtıcı derecede sıcak geliyordu. Yayın kesildi. İş günü olaysız sona erdi. Kız tatlı bir şekilde uzandı. Plaja son bir dikkatle bakış attı ve bayrağı çıkarmaya başladı. Yakında onun elindeydi. Gidiyor musun? Kız sert bir şekilde döndü. Burada ne yapıyorsun? Konuşmamız gerek. Bunun için buraya mı geldin? Neden aramadın? Jack ile iyi bir ilişkiniz var, çok şükür. Seni görmek istedim. Gururum okşandı. Bu sabah görüştüğümüzü göz önüne alındığında... Evet, tek sebep bu değil. Konu oldukça karmaşık. Derin bir nefes aldı, saçını eliyle karıştırdı. Sonra serin çitine oturdu. Kız can kurtaran'a ümitle baktı. Dün köpek balıkları ile yakınlaştığını fark ettim. Sadece onlarla konuşsaydın endişelenmezdim ama surf, bu tamamen farklı bir seviye. Onlardan bir yabancı ile paylaşılmayacak bilgileri almam gerekiyor. Ben iyiliğin için endişeleniyorum. Onlar köpek balıkları, kabarık kedi yavruları değil. Bu gerginlik nereden geliyor? Sadede gel, yavru kedi de çizebilir. E bunu söyleyelim. Seni kemiren bir şey var, konuş. Evet, haklısın. Jack ile ilişkiler düzeldi. Tamam. Çitten aşağı indi. Sahada gergin bir şekilde yürüdü. Alek'i gerçekten sevmiyorum. O kötü bir grup. Kız omuz... Ay, pardon. Kim omuz silkti. Kule duvarına yaslandı. Herhangi bir kanıtın var mı? Kanıt mı? Sesi öfkeyle titredi. Elini sert bir şekilde kızın yanındaki duvara tokatladı. Jack'in yüzü çok yakındı. Hangi kanıtlara ihtiyacın var? Senin için uyarı yeterli değil mi? Kim beklenmedik bir şekilde savunmasız hissetti. Sarılma, geri çekil, acı verici bir hareket yap. Tabii ki bu.
Kızına doğru eğildi ve can kurtarana sıkıca sarıldı. Jack titredi ve şaşkınlıkla dondu. Ne, ne yapıyorsun? Kim daha sert bir şekilde bastırdı ve başını göğsüne koydu. Kalbi çok hızlı atıyordu. Seni sakinleştiriyorum, başka ne olsun? İşe yaradı mı? Elleri tereddütle kızın beline sarıldı. Bu daha iyi. Sessizce durdular ve bedenlerinin arasındaki sınırın yavaş yavaş ortadan kalktığını görülüyordu. Jack sıcak ellerini onun sırtında gezdirdi. Başını kızın başına koydu. Rahat. Nefesi kızın saçını karıştırdı. Başını hafifçe eğdi, alnına doğru bastırdı. Birbirlerinin gözlerine bakarak dondular. İkisi arasında belirsiz bir ortak noktaları ve rahatlık duygusu ortaya çıktı. Onu öpmek istiyorum ama her şeyi mahvetmekten korkuyorum. Belki de daha çok erken. Öte yandan belki de başka şansım olmayacak. Jack dikkatlice sırtından elini çekti. Kulağının arkasına saç telini koydu. Elleri hareket etmeye devam etti. Başının arkasını okşadı ve boynunda durdu. Bu duygudan Kim tüm tüyleri diken diken oldu. İşte zayıf noktamı buldu. Bu riski göze alıyorum. <laughs> Al bakalım. Ama yapamayacak. Kim bu kararı verdiğinde Jack geri çekildi. Sanırım konuşmaya devam etmeye hazırım. Jack ile bağlantı kurabildiniz. Tamam. Can kurtaran iç çekti ve daha sakince konuştu. Alec beni sattı. Eskiden arkadaştık. Hayır, iyi tanıdıklar. Birlikte sörf yaptık. Sörf yapabiliyor musun? Kıyıda neredeyse herkes bilir. Kazadan sonra, her neyse, sahilde görünmeyi bıraktım. Sonra Becky'nin ilacı ihtiyacım vardı ve ona ulaştım. Becky senin kız kardeşin mi? Jack'in sesi ısındı. Evet, o çok iyi biri. Ben de ondan bu ilaçları almasını istedim. Kabul etti ve sonra onlar için geldiğimde başkalarına satıldıkları ortaya çıktı. Daha fazla para ödeyen birine. Dur, bir şey anlamadım. Alec ilacı nereden aldı? Köpek balıkları kaçakçılık yapıyor. Emin misin? Bu birkaç yıl önce kesinlikle doğruydu. Karanlık işlere karşı olduğunu sanıyordum. Karşı, tadı iğrenç, sanki boka batmış gibi. İlginç bilgiler. Jack kızın yüzündeki düşünceli ifadeyi fark etti. Lütfen dikkatli ol ve kimseye güvenme. Güvenmem tatlım, merak etme. Kim kanepede yatıyordu ve tavana bakıyordu. Kafasındaki düşünceler itişiyordu ve dışarıya çıkamadı. Shelley odaya baktı. Hey, iyi misin? Hmm, evet, sadece aptal bir gündü. Yorgun bir şekilde gülümsedi ve arkadaşına döndü. Sende ne var? İş arkadaşım santrifüjü kırdı. Ha? Kim Shelley'nin hikayesini dikkatsizce başını salladı. Jack'in sözleri kafasından çıkmıyordu. Köpek balıkları kaçakçı mı yoksa köpek balıkları üretici mi soru şu. Yarın piknik.
Aklın nerede? Aa, özür dilerim, yarın için. Evet, sonunda hafta sonu. Bir sürü planım var. Benim de ve yardımına ihtiyacım var. Pikniğe uygun kıyafetlerim var mı? Piknik mi? Maalesef iş için. Yani yardım eder misin? Shelley başını salladı, odadan ayrıldı ve bir sürü kıyafetle geri döndü. Geniş keten pantolon ve üst. Hmm. Ya üstündekiyle altındaki çok uyumlu olmadı ama tunik ve tight. Kot mini etek. Yani. Evet. Ayrıca, ayrıca kesinlikle bir şapkaya ihtiyacın var. Şapka diyorsun. Hasır şapka. Hmm. Renkli hasır şapka. Geniş kenarlı şapka. En pahalısı buymuş. Hasır şapka ama ben bunu almışım. Ki bu daha güzel, o yüzden yine bunu alacağım. Hadi bakalım. Kim arabadan çıktı. Okyanus dalgaları kayalık kumsalını yaladı. Kuro sessizce hışırdadı. Deniz ne kadar güzel görünüyor ya. Şöyle ben de böyle bir yerde olsam var ya, ay mis. Yakınlarda yatan eski bir palmiye dalı, medeniyetin ıssızlığın ve uzaklığın duygusunu vurguladı. Neredeyiz? Alex sürücü kapısını çarptı ve arabayı boşaltmaya başladı. En sevdiğimiz piknik yeri. Bir zamanlar barbekü alanı vardı ama burası çok uzak ve uzun bir yolu var. Ve çoğu taşlı sahilleri sevmiyor. Buranın dibi güvenli değil. Kayla yakındaki bir arabadan geldi. Kızın omuzuna çarptı. Bir kurtarıcımız olduğu için çok şanslıyız. Alec, sana yardım edebilir miyim? Kaşlarını çattı. Bagaja, okyanusa, tekrar bagaja baktı. Yardım et. Diğer malzemelerle ve hazırlıklarla ilgilenir misin? Dalgalar bugün iyi görünüyor. Sorun değil ama sonra sörf yapma sırası bende. Birkaç araba daha geldi ve bir düzine köpek balığı döküldü. Plaj hemen çok ıssız görünmeyi bıraktı. Mutlu bir yüzle Alec tahtasını çıkardı ve balmumuyla ovalamaya başladı. Belki Alec'ten sörf yapmayı öğrenebilirim. Kim hızla kıyafetlerini değişti, tahtayı aldı ve ona doğru yürüdü. Alec, hangi balmumunu kullanmalıyım, katılabilir miyim? Ee, bunu söyleyelim.
Çok yalnız görünüyorsun. Burada yalnız olmak mümkün değil. Vay. Varlığın beni rahatsız etmiyor. Aptalca şeyler yapana kadar. Kız sorunsuz bir şekilde kuma indi. Sence aptallık nedir? Aptallık ağzına soda ve nane draje ile çeşme yapmaya çalışmaktır. Ama neden? Alec omuz silkti. Hala bir cevap alamadım. Alec, su harika. Sörfçü kıza döndü. Hadi gidelim mi? Geliyorum. Su gerçekten harikaydı. Yüksek değil ama güçlü dalgalar bu beceriyi geliştirmek için idealdi. Sen de tahtaya çok hızlı hakim oldun. Fiziksel durumum iyi. Alec her nasılsa fiziksel zindelik hakkında düşündüğü her şeyi küçümseyen bir horlamaya sokmayı başardı. Sen de vücut geliştiriciler için bir ders kitabı gibi görünüyorsun. Bu sörf için değil, onun yüzünden. Birkaç dalga daha yakaladıktan sonra Kim ne kadar aç olduğunu hissetti. Güneş bulutun arkasına saklandı. Sudan soğuk gelmeye başladı. Brrr. Kız karaya çıktı. Masaları ve ızgaradaki çekici kokuları takdir etti ve kıyafetlerini değiştirmeye gitti. Üzerinden tuzlu su aktığı Alec diğerlerine katıldı. Kim bir aile çevresi hissi aldı. Ahbap, artık gelmeyeceğini düşündük. Kardeşlerim. Şey, merhaba. Sörfçüler selamladı. Ahbap başarısızlıklarının uzun ve ayrıntılı bir açıklamasına girdi. Hafif bir sinir Alec'in yüzünden geçti. Ahbap hikayesini önemli ölçüde kısalttı. Kardeşim, araba durdu. İyi ki beni ittiler. Ahbap elini yaklaşan insanlara salladı. Aralarında elinde bir motosiklet kaskı olan omuzda bir kadın figürü çok açık bir şekilde göze çarpıyordu. Ah kahretsin, mürekkep balıkları. Vay vay Alec, misafirperver bir ev sahibi olduğunu biliyordum. Zaten masada hazır, aferin. Bilmiyordum yazıyormuş orada. Ne istiyorsun Fırtına? Ben hiçbir şey ama kardeşinin yardıma ihtiyacı vardı. Biz yardım ettik değil mi çocuklar? Ona eşlik eden gruptan birkaç olumlu ses geldi. Seslerden biri çok tanıdık geliyordu. Evet. Burada ne işi var? Çok güzel bir plaj. Dalgalar iyi. Barbekü neredeyse hazır. Onu sıkıştırmak için adil değil, değil mi Alec? Fırtına, hepimiz için yeterli alan var. Aynen aynen. Sadece sizin yeriniz o tarafta. Başlama, buraya bunun için gelmedik. Durum hızla ısındı. Köpek balıkları dolup taştı. Mürekkep balıkları hakaret etmeye başladı. Çok akıllı olmayan biri taş attı. Her iki tarafta ha- hakaretle kükredi ve de kavga başladı. Dur! Dur!
Şansımıza kalmış. Sıcak bir elin altına girmeyelim de. Kız hızlı bir şekilde etrafına baktı. Sörfçüler birbirlerini itti, yumruklarını salladı ve bağırdı. Alec ve Fırtına onları tek, tekmeyle ve tehdit ile ayırmaya çalıştı. Sonuç neredeyse sıfırdı. Bir şekilde onları kavgadan uzaklaştırmamız gerekiyor. Peki ya... Polis bağır. Tuhaf müziği tam ses seviyesinde açmak. Tabii ki bu. Kız delice uygun bir şey hazırlamaya başladı. Kesinlikle. Hızlı bir şekilde doğru melodiyi buldu ve hoparlörün tam sesini açtı. Saksafonun ateşli ve hızlı sesleri sahile yayıldı. Şimdi sörfçüler Benny Hill Show'un müziği eşliğinde savaştı. Klasik. Biraz şok olmuş çevredeki insanlar sessizce kıza baktı. Sonra biri güldü. Vay, harika bir espri anlayışın var. Kurtarıcı, iyi gidiyorsun. En azından savaşmayı bıraktılar. Ağır bir el omzuna düştü. Gerisini ben hallederim. Alec Fırtına'ya çok dikkatle baktı. Fırtına, çeneni kapalı tutmayı öğrenmelisin. Hey, köpek balıklarının espri anlayışı olmaması benim suçum değil. Ben ciddiyim. Bu altı ay içinde ikinci sıkıntı. Bize dokunmamanız için nereye gideceğimizi bilmiyorum. Ama biz dokunmadık. Sadece talihsizliğini attık. Fırtına etrafa baktı. Birkaç adım attı ve son birkaç dövüşçüyü ayırdı. Ve plaj gerçekten muhteşem. Dinleyin, belki hepimiz buraya sığarız, neden ayrılmıyoruz? Bunu söyleyelim. Böyle bir savaştan sonra birinin pikniğe devam etmek isteyeceğini sanmıyorum. Ve yakında kararmaya başlayacak. Fırtına ve Alec birbirlerine baktılar. Fırtına güldü ve Alec yorgun ve isteksizce kıza bunun neden kötü bir fikir olduğunu açıklamaya başladı. Sonuçta mes- mesele şu kimin daha havalı olduğu, köpek balıkları veya mürekkep balıkları. Burayı birkaç kavgayla paylaşabileceğimizi sanmıyorum. Belki bir yarışma. Fırtınanın yüzü geniş bir gülümsemeyle bulanıklaştı. Yani ve kurtlar da tok, koyunlar da sağlam. Ve balıklar da aç değil. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum ve sizi morluyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.